Onda hiçbir zaman olmuyor.
Ee, benzin aradım ona bir saat. Orada da zaman kaybettim.
Ee, dün dün abi sen neye alındın şimdi?
Oğlum ben sen mi oyunu başlattın ben mi girdim ya?
Ben daha oyunu açmadım ya. Çık çık.
Aa,
Şimdi açılıyor daha oyun.
alınmadım bir şey ya, boş ver kapat.
Nasıl alınmadın ya? Tak diye çıktın sohbetten. Paragraf yazıyorsun falan. Bana mı alındın sen Eyüp abi?
Yok oğlum yani öyle şahsi birine karşı şeyim olmadı yani.
E neye sen bir şey oldun ya, darıldın öyle? Harbi anlamadığımdan soruyorum, uzatasım yok yani.
Ya oğlum oyun oğlum oyun oynuyoruz, zevk almaya bakıyoruz. Doğru mu? Muhabbet edeceğiz, sohbet edeceğiz.
Evet. Aynen.
Ama bir herkese böyle bir bana karşı bir sikine kaldırma.
Ya gırgır şamata yapıyoruz abi. Sen de abi şimdi yani niye üstüne bir şey alınıyorsun ki ya?
Ya gırgır şamata da yani. Hayır oğlum sanki hep banaymış gibi ben onu anlamadım sadece.
Ya P U B G'de mi diyorsun? Şeyde mi?
Ya P U B G'de de aynısı, Risk'te de aynısı.
Riskte mi?
Sonuçta bir zevk almaya giriyoruz, doğru mu?
Ya öyle de zaten abi.
Hani ama şeyde de uyardım yani bak P U B G'den beri uyardım yani bak Samet birazcık körükledi de uyarıyorum oğlum diyorum tamam diyorum ama <laughs> sakin ol yok işte kill alamamışsın işte şöyle olmuş hani sadece Samet değil yani siz, siz, siz de yani anladın mı?
Ya o seviyor o muhabbeti yapmayı ya.
Sadece Samet demeyeyim hedef olmasın. Ama bakıyorum bana laf atan adama kaç kill almış diyorum. Bir kill'i var.
Ya seviyor o muhabbeti yapmayı. Sen ne ciddiye alıyorsun onu ya?
Hayır oğlum ben sadece Samet demiyorum bunu siz de yaşıyorsunuz amına koyayım.
Ya yok ya. Ne zaman yaptık?
Ha sonra riske giriyoruz abi. Yerleşmişim ben yerleşeceğim yere. Vay efendim bütün askerin üstüme saldırıyor. Ebesinin amından geliyor benim oraya.
Ya abi ama orada oyun şeydi artık. Harbi bıktırmıştı yani.
Abi bıktırdıysa sana saldırsın amına koyayım.
Ya ne bileyim işte.
Bir saat yanında bir saat yanında durdu amına koyayım. Sana saldırsın.
<laughs> Katılsana bana. Ya işte artık bitsin diye uykum geldi dedi zaten. Şeyden sonra hemen çıktık. Sen çıkınca hemen çıktık yattık.
Tamam yarım saat biz yarım saat kırk dakika senin yanında durdu mu? Durdu. Sana saldıraydı diyorum.
Ya öyle. Ya ne bileyim işte öyle yaptı yani, şeyde demedim, bir sebebi de yok.
Ya sıkıldım ve saldırıyorum.
Hani anladım dediklerini de. Olay yok ya o kadar.
Bence. Hani alınırsın da ne bileyim çıkılacak kadar da bir şey yok bana.
Hı.
He?
Efendim?
Yani anladım seni de hani öyle lobiden çıkacak, gruptan çıkacak kadar da bir şey yoktu yani.
Yok ben lobide ben çıktım oyundan çıktım hadi iyi geceler dedim. O kadar. Başka bir şey yok.
Ya tamam sinirle çıktın onu demek istiyorum.
Sonra geliyorsunuz yok işte atın atın böyle yok şöyle yok böyle. Ne diyeyim amına koyayım? Atmayın diyeyim.
Ya sen çok takıyorsun abi ya. Yani Eyüp abi öyle konuşuyor işte yani. Hep dediği şeyler.
Yok tamam zaten şimdi sinirlenmişim zaten zaten kalp kırmamak için çıkmışım. Ya bu sizi sevdiğim için çıkmışım yani ben. Oradan anladın mı?
Lan var ya. Ben de dedim ki dün
Ya bir de bir de üstüne üstün
dün Eyüp abiyle oturuyoruz işte Samet'te daha chatte yani konuşuyoruz.
şey.
Dedim Samet bu Volkan abi seni trolledi ya dedim. Gel şimdi biz trolleyelim dedim. <laughs> Olay çıkaralım falan. Yaptığın ayıp diye dedim. Eyüp abi dedi hatta sinirlidir şimdi boş verin yapmayın mapmayın dedi de yapmadık. <laughs> İyi ki yapmamışız o zaman.
Neyi o ya?
Ya hani şey yapalım dedik. Seni sinir edelim dedik dün çıktıktan sonra da. İyi ki yapmamışız diyorum sinirlisin diye.
He.
Hani şey yapacaktık. Samet'e yaptığın gibi bir e, olay yaratacaktık yani.
Ne, ne yaptım ki ben sana?
Ya yaptık ya tr- trolledik yok dedik Eyüp girmeni istemiyor falan tarzı.
E, siz ne diyecektiniz ki?
Ya işte niye çıkıyorum buradan ayıp falan falan üstüne gidecektik de. Ya benim bilgisayar abi yarrağı yedi ya. Çok kötü artık.
Al oğlum bilgisayar.
Ya buna para harcamak istemiyorum şu an. Ya harcarım da şu an en son önceliğim yani. Bak şu an abi inanılmaz kasıyor ya. Şeye bakıyorum, denetim masasını açtım. Görev yöneticisine. Arenaya mı? Şeye bakıyorum.
He.
G P U'ya bakıyorum abi.
Ya da ya da ya da buraya inelim diyecektim. Buraya inelim mi? Bak bir kişi var. Alırız onu. İki kişi var.
İnelim. üç kişi var.
Alırız. Bizi görmemiş olabilirler belki.
dört kişi var.
Dört kişim var.
Hı hı.
Gel ilk binaya gir. Üstünlük bizde şu an.
Tamam.
Aldın mı silahını?
Yok.
Güvenlik anahtarıyla C dört buldum amına koyayım. Oğlum sen üst kata nereden çıktın amına koyayım?
Hemen yandan.
Buradalar ha. Gösterme, bize gelecekler illa ki. Aha benim var burada. Bu silah da aslında iyi ya. Fena değil yani.
Mini mi? Mini iyi ya.
Evet.
Lan görmesen mesajını var ya, tek başına oynuyormuşum burada ya. Hayır bende de şey bil- bildirimler kapalı ha.
Ben yeni gördüm.
Şey öylesine oturduğumda bilgisayara Steam'i açtım.
Adam mı var içeride?
Yo. Abi bir takım bir takım bitirdi herhalde.
Muhtemelen. Ya bizim burada olduğumuzu bilmiyorlar.
Yan daireye gidelim mi? Biliyorlar biliyorlar. Yan daireye gidelim bence.
Gidelim. Ben de silah doğru düzgün yok zaten.
Ya bende A K var yeter.
M P beş K geldi.
Dur. Şimdi yanda. Çok yakın.
Yukarıda mısın sen?
Aha. Bunlar bu daireye hiç girmemiş herhalde. Bak burada M yirmi dört var.
Aldım ben M yirmi dördü.
Abi bunlar ses yaptı durdular. Bir yerde pusuyorlar şu an.
Yap abi iki dakika sen de lootunu.
Yapacak bir yer kalmadı ki artık.
Aslında şurada pompalı var var ya. Bak güvenlik anahtarı var bende, haberin olsun ya.
Vallahi iyi. Ne var?
Güvenlik anahtarı. Buralarda bu bir yerde şey var muhtemelen.
Onu Google'dan bakmak lazım yine.
Dışarıdan dolanayım mı?
Ya hala bu dairede değillerdir ya da bu- oradalarsa da pusuyorlar. Ha üst kat.
Buranın üst katı mı?
Aynen. Dur flash'ım var benim ha. Şu an merdivende. Flash atayım mı?
Dur bakayım.
Lan bomba attım. Nasıl bunu bu kadar az gitti ya? Abi gördün değil mi bombanın patladığı yeri?
Bir kişi miymiş ya? Evet gördüm. Belki de orada değildi. Bombadan sonra geldi belki de oraya.
Yok duydum ya ben onu. Bilerek attım.
Çok ama şey bir alandaydık ya. Kötü bir şeydeyken rushladık onun üstüne. Adam da bayağı bir sabretti ha. Belki de canı çok azdı. Gerçi yirmi dört vurmuşum ama. Demek ki bunun arkadaşı düştü o zaman.
Herhalde. Yani tek gözüküyor ya.
Kaldıracaktı.
Aynen.
Bu- Buraya da saps oldu aslında var ya. Mutu da iyi değildi ha. Belki can bile basamazdı yani. Bekledi bu korkudan burada. Belki gideriz diye.
Flash'ım da vardı aslında. Flash da atabilirmiş.
Ya flash atacağım dedin.
E işte sonra bombam varmış. Bak, bomba denedim direkt. Ya bomba da şey yapıyor ya. E, kulak çınlatıyor direkt.
Oğlum bende C dört, C dört vardı bende.
E, bravo ya. <laughs> Abi desene.
Oğlum dedim ya sana C dörtle güvenlik anahtarı var diye bende.
Ne bileyim abi ya.
Harbiden ha kurardık ölürdük geberirdi ama.
Tabii canım.